Kim çıktı? Bugün sizlerle birlikte Jada'nın Marvel sürpriz figürlerini açıyoruz. Sizce içinden hangisi çıkacak? Deniz, hangisinin çıkmasını istiyorsun?
Bu, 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 bu.
Ne kadar fazla istiyorsun? Ama sadece 3 tane şeyimiz var. Ben şu şeyi istiyorum bak. Rhino çıksın. Hadi o zaman aç bakalım. Allah Allah, ne çıkıyor? Bu kim? War Machine çıktı arkadaşlar. Deniz, beğendin mi?
Evet, fena değil.
Bu fena değilmiş. Bir sonrakinde daha güzel olmasını bekliyorum. Şekil yapacaktım, olmadı. Oy! Şuna bir bak. Miles Morales çıktı. Müthiş gözüküyor ya. Oğlum aşırı şekil. Şu arkasındaki Spider-Man logosuna bir bak. Mükemmel ya. Bu az önce çıkan süperdi. Ama bu paketten çok daha iyi bir şey bekliyorum. Ne beklediğimi ben de bilmiyorum.
Ama bekliyorum.
Ben tutuyorum, sana aç. Gel. Kim çıktı? Vay, Thanos. Thanos çıktı arkadaşlar.
İkisi de benim istediğim şey. Onlar çok zor çıkacak sandım. Çıktılar bize.
Evet arkadaşlar. Bugün 3 tane mini figür açtık. Deniz'in istediği 2 tane figür çıktı. Benim istediğim hiçbir figür çıkmadı. 3'te 2 oran gayet güzel. Bir dahaki serimizde Jada'nın Minecraft serisini açacağız. Görmek istiyorsanız takipte kalın.